İyisiniz gençler.
Atatürk Öğretmen Akademisi mezuniyet törenimize hoş geldiniz.
Sağ olun. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne kadar? Ne var ne yok?
Sağ olun.
Bu akşam buradayız. Evet. Nasılsınız? Nasılsınız? İyi misiniz?
Sönmeden yurdumun üstüne tütene son ocak o benim. Çatma kurban olayım, çehreni ey nazlı hilal.
Her anıma şahit olan ve beni en dipten yukarı doğru çeken yol arkadaşımın desteğinde, babamın her sarılışında, yokluğunda bile kalbimin en derinlerinde adının yankılanmasıyla öğrendim. Ben şanslıydım ki bu yaşıma kadar her anımı sevgiyle geçirdim. İşte budur başarının sırrı. Burada gizlidir umudun ışığı. Ve şu an öğretmen olarak ayrılıyorsam bu okuldan, minik kalplere sınıf açacaksam okullarda, öğreteceğim her şeyin temelinde sevgi olacak. Sevgiyle işleyeceğim derslerimi, öyle öğreteceğim hakkı, hukuku.
Kürsüye davet ediyorum.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de bağımsız bir devlettir ve bu devleti yaşatmak, ona sahip çıkmak hepimizin görevidir. Atatürk buyurdu ki, Cumhuriyet en büyük eserimizdir. Cumhuriyet en büyük bayramdır. Kıbrıs Türk halkının da en büyük bayramı elbette Anavatan Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu milli bayram olarak kutluyoruz. Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de bizim için en büyük eserdir. Bu esere sahip çıkmak, Cumhuriyeti yaşatmak Atatürk'ün en büyük vasiyetidir. Mutlaka çocuklara bundan sonra öğreteceğiniz en önemli hususlardan biri de mensubu olduğumuz Kıbrıs Türk halkının ulusal varoluş mücadelesini, ulusal kimliğini öğretmek ve Atatürk'ün ifade ettiği ne mutlu Türk'üm diyene ifadesinin içerisinde hepimizi bütünleştirmektir. Ne mutlu Türk'üm diyen insan ister Selanik'te olsun, ister Londra'da, ister Ankara'da, ister Gazimağusa'da, ister Lefkoşa'da hepsi de Türk milletinin mensubudur. Osmanlı Devleti adadan ayrıldıktan sonra biz bu topraklarda kaldık Kıbrıslı Türkler olarak. Milli ve manevi değerlerimize sahip çıkarak bugünlere geldik. Kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın ifade ettiği gibi canı cana, kanı kana katarak bugünlere geldik.
Biz çok şehitler verdik, çok gaziler verdik. Mehmetçikler geldi bu topraklara, onlar da şehitler verdi. Mücahitler şehitler verdi. Mukavemetçiler şehitler verdi. Atlılar Murat Ağa sandallarda nice küçük çocuklar hepsi de şehit oldular. Anneler, babalar hepsi de şehit oldular. Bugünlere böyle geldik. Doktor Fazıl Küçük ise son Cumhuriyet kurulduğunda ne dedi? Kıbrıs Türk halkı için artık gelecek tehlikesi yoktur. Kıbrıs Türk halkı geleceğe artık ümitle bakabilir, güven içerisinde yaşayabilir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunu Rauf Denktaş da e, Doktor Küçük de böyle selamlamıştı. Dolayısıyla Atatürk'ün izinden, Doktor Küçük'ün izinden, Rauf Denktaş'ın izinden ve bu topraklarda mücadele ederek bizi bugünlere taşıyan mukavemetçi ve mücahit abilerinizin izinden yürümeye devam ediniz, devam edeceğiz. Elbette çağdaş değerleri öğreneceğiz. Çağdaş değerlerin yanında bilimsel değerlere çok önem vereceğiz. Ama Kıbrıs Türk halkının ve Türk milletinin milli ve manevi değerlerini de asla unutmayacağız. Onlarla birlikte bütünleştireceğiz. Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu ama akademinin ismi Atatürk Öğretmen Akademisi'dir. Dolayısıyla İstiklal Marşı'nı okurken hem Anavatan Türkiye'de İstiklal Marşı okunuyor, hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde okunuyor. Londra'daki bir Türk okulunda da İstiklal Marşı okunuyor. Demek ki hepimiz milletimizin insanlarıyız. Hepimiz Atatürk'ün çizdiği yolda ne mutlu Türk'üm diyene ifadesiyle yoğrulmuş insanlarız. Kıbrıs'ta barış istiyoruz. Dünyada barış istiyoruz. Ama aldanmayacağız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden ve anavatan Türkiye'den asla vazgeçmeyeceğiz. Çocuklara da bundan sonra bunları öğreteceğiz. Siz değerli öğretmenler oldunuz. Öğretmen toplumun aydınlık yüzüdür, geleceğinin yüzüdür. Onun için eliyle ellerinizde olacak olan çocuklara mutlaka vatan sevgisini, bayrak sevgisini, Türklük sevgisini öğreterek yola devam edeceksiniz. Hepinize hayırlı akşamlar. Hepinizi tebrik ediyorum sevgili gençler ve mutlu bir gelecek diliyorum.